Burası Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın köpek eğitim merkezi. 69 narkotik, 12 çay, tütün ve 10 patlayıcı silah mühimmat olmak üzere 91 köpek görev yapıyor. Şu anda bu eğitim merkezinde ise 32 köpek eğitim alıyor.
Dedektör köpekleri zorlu bir eğitim sürecinin ardından gümrük kapılarına gidiyorlar ve uyuşturucu tacirlerin ve kaçakçıların da korkulu rüyası haline geliyorlar.
Köpeklerimiz ilk 1,5 aylık olduktan sonra eğitmenlerine verilir. Ve 1 yaşına kadar bu eğitim devam eder. Bütün köpeklerimiz bizim oyun oynama hastası, yani oyuncağa karşı aşırı duyarlı köpeklerimiz. Biz bu oyun hassasiyetini kullanarak öğretmek istediğimiz maddelerin öğretimini gerçekleştiriyoruz. Yani oyuncağının kokusunu bulmasını istediğimiz maddeyle özdeşleştiriyoruz.
Peki bu köpekler ne kadar bir süre eğitim alıyor?
3 branşta bunlar seçime tabi tutulur ve eğitim alınır. Narkotik eğitiminde 14 haftalık bir eğitimimiz var. 9 uyuşturucu maddenin tanıtımını yapıyoruz. Çay tütün eğitiminde 2 haftalık 2 maddemiz var. Patlayıcı silah mühimmat dedektör köpeğinde de 17 tane maddenin tanıtımını yapıyoruz.
TGRT Haber'de bu köpeklerin eğitim sürecine yakından tanık oldu.
Narkotik köpeklerimiz aktif tepkili, yani bulduğu zaman pati atıyorlar. Pati atarak maddenin bulunduğu yeri tespit ediyorlar. Uyuşturucu maddeye yakın kokularla çalışma yaparız. Et, süt, gıda ürünleriyle çalışma yaparız. Uyuşturucu kaçakçıların kullandığı karabiber, pul biber, salça gibi bazen bunların içine koyuyorlar. Et ve süt ürünleri gibi içine koyuyorlar. Bunlarla ilgili özel çalışmalara tabi tutarız. Köpeğimiz uyuşturucu her neredeyse böylelikle bu eğitimi aldıktan sonra ayırt edebilir ve tepki verebilir hale geliyor.
İşte çay ve tütün kaçakçılığının önüne geçen dedektör köpekler aldığı eğitim sayesinde kısa bir sürede kaçak ürünleri böyle buldu.
Evet, şu an için köpeğimiz bölgeye tepkisini verdi. Şu an koklamasını gerçekleştiriyor ve tepki veriyor şu an. Şu an oyuncağı, evet, şu an oyuncağını da aldı, ödüllendirilmiş oldu. Yani köpeğimiz aramasının karşılığındaki olan oyuncağına ulaşmış oldu. Başla komutuyla köpeğimiz başladı. Her komut öncesi çık, atla diyerek köpeğimizi eğitmeni yönlendiriyor.
Gümrük muhafaza ekipleri tarafından gerçekleştirilen başarılı operasyonlar sonucu çok sayıda ürüne el konuldu.
2016 yılı Ekim ayı sonuna kadar köpeklerimizin marifetiyle yapılan yakalamalarda 2,2 ton doğal uyuşturucu, 2,5 milyon adet sentetik uyuşturucu ve çay tütün dedektör köpeklerimizin marifetiyle de 1 milyon 800 bin paket kaçak sigara yakalamasına imza attılar.